Hepinize merhabalar. Dila Kent'in dış sesini birçok ediyordur. Şimdi size kısa bilgiler vereceğim. Dış sesin Instagram'ı yoktur. Dış ses Dila Kent'in arkadaşıdır. Dış ses Ömer Saygın değildir. Bunu, çünkü bunu birçok insan yanlış anlıyor. Birazdan sizlere Vampir Köylü dokuz görüntüsünü vereceğim. Gördüğünüz gibi Ömer Saygın değildir. Dış sesin Instagram'ı yoktur. Size verdiğim bilgiler bu kadardı. Bana destek olup abone olun. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Vampir Köylü dokuzu izleyin.